Yapıldı diyelim. Yani yılda 270 saatin üzerinde çalışma yapılırsa ne olur?
Planladığımız çalışma her ne olursa olsun işin sonunda planlanan değil, gerçekleşen çalışmadan sorumluyuz. SGK, maaş, mesai, prim veyahut her ne konuda işlem yapılacaksa gerçekleşen çalışma üzerinden yapılmalı. Yılda 270 saatin üzerinde örneğin 300 saat mesai çalışması yapıldıysa 300 saate göre işlem yapılmalıdır. Peki 300 saat bildirince yaptırımla karşılaşır mıyız? Sonuçta kanuna aykırı bir işlem yapmış oluyoruz. Açıkçası 20 yılı aşkın zamandır her yıl yıllık 270 saati aşan mesai bildirimlerinde bulunuyoruz. Hatta o iş yerlerinde denetimlere tabi oluyoruz. Fakat bugüne kadar bu konuda bir uyarıya veya cezaya muhatap olmadık. SGK'nın bildirim sistemlerinde çalışma saatlerine ve dolayısıyla mesai saatlerine dair herhangi bir tespit veya kontrol mekanizması da olmadığı için böyle bir durumun bordro denetimleri dışında tespiti zaten mümkün değil. Önerim pek tabii ki hem çalışanların özel hayatlarına saygı hem de mevzuata uygunluk açısından yılda 270 saati aşan mesai çalışmaları yaptırmamak yönündedir. Ancak önemli olan gerçekleşen çalışmadır ve 270 saat aşıldıysa ona göre işlem yapılmalıdır.